Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videomuzda BenQ'nun Nvidia'nın 3D Vision teknolojisini destekleyen LED aydınlatmalı LCD monitörü XL2410T'yi inceleyeceğiz. BenQ XL2410T 3 boyut desteği, LED aydınlatma ve düşük tepki süresi gibi birçok gelişmiş özelliği bir arada sunan bir monitör. 1920x1080 Full HD çözünürlüğe sahip monitörde 1000'e 1 gerçek, 10 milyona 1 dinamik kontrast değeri bulunuyor. HDMI, DVI ve VGA gibi günümüzde sık kullanılan giriş çıkış birimlerine yer verilen monitörde HDMI üzerinden gelen sesin dışarı alınabilmesi için kulaklık çıkışına yer verilmiş. XL2410T üzerinde hoparlör yer almadığı için HDMI üzerinden gelen sesi duyabilmek için bir ses sistemi veya kulaklık bağlantısı yapmanız gerekiyor. İnce hatlara sahip olan monitörde mat kasa ve ekran tercih edilmiş. Genel itibariyle oldukça hoş ve işine konsantre görünen monitörde kontrol tuşlarının sağ alt köşede kullanıcıya bakacak şekilde yer aldığını görüyoruz. Kullanımı kolay menü tuşlarında sadece ekran boyutunu hızlı değiştirme fonksiyonuna hızlı erişim mevcut. Parlaklık, kontrast ve renk modu gibi seçimleri menüden yapmamız gerekiyor. Türkçe dışında neredeyse tüm dillere yer verilen menünün tasarımı sade ve anlaşılır. Özellikle renk sıcaklığından gama değerine kadar birçok değerin değiştirilmesine izin verilmesi evinde fotoğraf ve baskı işleriyle uğraşanların hoşuna gidecektir. Günümüzde birçok monitörde yükseklik ayarına dahi yer verilmezken BenQ'nun XL2410T'sinde ekranı döndürme, öne veya arkaya yatırma, yükseltip alçaltma yanında pivot modda kullanıcıya sunulanlar arasında. Güç adaptörünün kasa içinde yer aldığı monitörde DVI, VGA ve HDMI portları aşağı bakacak şekilde arkaya yerleştirilmiş. Genel malzeme kalitesi ve sunduğu ergonomi seçenekleriyle beğenimizi kazanan BenQ XL2410'un teknik ve fiziksel özelliklerini geride bıraktıktan sonra şimdi monitörü çalıştıralım ve performansına bakalım. BenQ XL2410T dinamik kontrast seviyesinin ayarlanabildiği ve isteğe göre kapatılabildiği menü seçeneklerine sahip. Fakat dinamik kontrast karanlık sahnelerde arka aydınlatmayı kısarak görüntü kalitesinde büyük düşüşlere neden olduğu için her monitör testinde olduğu gibi bu testte de kapalı tutuldu. XL2410T, Nvidia'nın 3D Vision teknolojisini destekleyen ve 120 Hz tazeleme oranıyla daha çok oyunculara hitap eden bir monitör. Hem oyun konsolları hem de PC'de yaptığımız testlerde monitörün oyunlarda olabildiğince yüksek kalite sunduğunu ve tepki süresinin yeterli seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Renkler canlı ve objeler olabildiğince netler. Tabi burada merak edilecek en önemli şey monitörün 3 boyut özelliğinin Sony'nin PlayStation 3'ünde kullanılıp kullanılamayacağı olacaktır. Ne yazık ki BenQ XL2410T'nin 3 boyut özelliğinden sadece bilgisayarlarda yararlanabiliyoruz. Nvidia'nın 3D Vision teknolojisi çalışabilmek için özel bir gözlüğe ve bilgisayarla senkron çalışan bir vericiye ihtiyaç duyuyor. Ne yazık ki bu bileşenleri PlayStation 3'e bağlayamıyoruz. Bu yüzden de BenQ'nun monitörünün 3 boyut özelliğinden sadece bilgisayarda yararlanabiliyoruz. Monitörün sRGB renk gamutunu ne kadar kapsadığını içeren testimizde XL2410T ideal olmasa da ideale yakın bir performans sergiledi. Monitör özellikle kırmızı ve yeşil tonlamalarında sRGB'nin dışında farklı renkleri gösteren bir palete sahip. Siyahtan beyaza gri tonlamasında ise Gamma 2.2 standardını baz alan tabloda BenQ 2410T az da olsa ideal çizginin dışında kalıyor.
Monitörlerde oyun ve ofis işleri dışında film gösterim kalitesi de büyük önem taşıyor. Özellikle kontrast oranı ve parlaklık dağılım haritası filmlerde karanlık sahnelerde görüntü kalitesini etkileyen unsurların başında gelmekte. BenQ XL2410T LED arka aydınlatmalı LCD monitöründe ikisi kullanıcı tarafından değiştirilebilen 8 farklı ön tanımlı renk ve parlaklık ayarı sunuyor. Monitörün özellikle film modunda renk sıcaklığının arttığını fakat kontrast oranının standart moda göre gerilediğini görüyoruz. Kontrast değerlerini genel olarak değerlendirirsek test ettiğimiz LED aydınlatmalı monitörler içinde en iyilerden bir tanesi diyebiliriz. Parlaklık dağılım haritasında ise bazı noktalarda merkeze göre %20'ye yakın kayıplar olması dağılımın istenen seviyede olmadığını gösteriyor. BenQ XL 2410T öncelikli olarak oyuncular düşünülerek geliştirilmiş bir monitör. Zaten Nvidia'nın 3D Vision teknolojisine destek veriyor olması ve gelişmiş ergonomi seçenekleri de bunun bir göstergesi oluyor. Monitördeki eksiklikler olaraksa hoparlöre sahip olmamasını ve oyun severlerin 3D Vision teknolojisinden yani 3 boyut desteğinden konsollarda yararlanamıyor oluşunu gösterebiliriz. Bu videomuzda BenQ'nun XL2410T model isimli LCD monitörünü inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.